Arkadaşlar, kadınlar denemedikleri, sınamadıkları, gücüne biat etmedikleri, gücünü denk görmedikleri hiçbir erkeğe saygı duymuyorlar. O yüzden eteklerimin ucunda dönüyor dünya, sen de benim arkamdan gez dolaş dediği noktada, yani ipleri eline verdiğin anda ve gerçekten karar veremiyorsan, bir duruşun yoksa, özün sözün bir değilse, hükmü yoksa, yani kadının gözünde sözünün hükmü yoksa, hayatının bir hükmü yoksa, bir başarı öykün yoksa, yönetemiyorsan ilişkini, karar verme mekanizman dağılmışsa sana asla saygı duymayacaktır. Özellikle kadınların savaşabildikleri adama, yani gücünün kendine yeterli geldiği adama saygı duyduğunu görüyoruz. Ve o adamı sevmekle beraber hayatında evet ya bu adam saygı değer diyor ve gerçekten kılıçlarını indiriyor ve sana güveniyor, sığınıyor. Çünkü kadının en güzel duygusu, en özel duygusu sığınma duygusu. Küsüp gidersen, trip atarsan, hesap sormazsan, hayatına dair bir bilgi istemezsen senin hayatına dair bilgi de istemiyor. Çünkü önemli hissetmiyor. O yüzden eril enerji, eril enerji ve adamlık diyorum. Örfümüzden, adetimizden, geleneğimizden kopmayalım ve erkek gibi, adam gibi davranalım. Ve kesinlikle ilişkiyi sahiplenelim. Bu en büyük tüyo arkadaşlar.